Hayatım hadi hepimiz de çok acıktık zaten. Bir an önce yemeği hazırla. Tamam. Çekilin bakayım siz. Hadi bir an önce yapalım yemeğimizi. Evet baba, bir an önce yemek yapmak bizim işimiz. İyi misin baba? İyiyim çocuğum, iyiyim. Azıcık da sakar olmayı bıraksın. Neyse hızlı yap hayatım yemeği. Tamam. Hadi çocuklar siz de gelin benimle. Hiç babana çekmemişsin ki sen. Ben belki de anneme çekmişimdir. Çocuğum bana çekmiş. Bak ikimiz de pembesi. Özür dilerim canım. Sorun yok babiş. Neyse. Anne. Efendim canım. Babam benimle durup dururken dalga geçiyor. Babası neden çocuğunla dalga geçiyorsun? Geçmiyorum ki. Sadece bana çekmemiş çocuk. Baba hadi bak yemek olmuş. Hepimiz de geçelim. Tamam çocuğum. Bakın babam geçti, hadi biz de geçelim. Şu kahve bardağı benim olsun, sevdim. Hayır benim. Tamam çocuğum, o bardak senin olsun. Ben de şu bardağı alırım. İyi tamam babişko. Ya hadi siz de gelin ya. Tamam çocuğum, neden bağırıyorsun? Gel. Ay çok güzel bir aile kahvaltısı olacak bence bu. İşte annesi yanlış dedim, aile akşam yemeği. Yarısını bitirmişsin kız sen yemeğin. Oy uykum mu geldi senin? Ben şunu yerine koyayım, bekleyin. Ben çocuğu yatırmaya gidiyorum. Uykum yok. Çocuğum ama senin sorunun işte. Uykum yok. Hadi içeri gitsin. Tamam anne. Hadi baba gel. Tamam çocuğum azıcık bekle. Seninle beraber maç oynayalım mı? Baba ben kızım. Her zaman unutuyorum ki. Hadi gel çocuğum sen de. Ne bağırıyorsun? Sence? Ha tamam anladım. Ya ben sizin sorunlarınızı çok çabuk anlıyorum çocuklar. Azıcık da siz benim sorunlarımı çok çabuk anlayın. Of baba. Her zaman bizi sinir etmeye çalışıyorsun.
Çocuklar yatağa. Ama bu haksızlık, siz kalıyorsunuz, biz yatıyoruz. Hadi ısrar yok. Hadi çocuklar. Hadi bakalım çocuklar, gelin. Bari bir Netflix izlesek. Yarın tatil sonuçta. Olmaz çocuklar. İyi geceler. İyi geceler çocuklar. Of ya, uykum yok. Benim de. Aklıma bir plan geldi. Şimdi bize... Burada. Netflix izleyeceğiz. Tabii onlar biz görmezse izleyebileceğiz. Ne alaka burada ya? Hadi bakalım. Bu ne alaka ya? Şunları güzel dizelim. Şöyle. Ver bir bebeğimi. Hadi bakalım Netflix izleyeceğiz. Gel benim yatağımda izleyelim. Bak şimdi ben anneme şöyle bir yalan uyduracağım. Biz yemek yemeden duramıyoruz. Yemek yiyip de yatacağız diyeceğim. Sonra Netflix izlerken onları yiyeceğiz, olur mu? Olur. Ben şurada bekleyeceğim. Anne. Ne oldu canım? Biz yemek yemeden duramıyoruz ya akşam. Yemek alabilir miyiz? Hı. Ben size bir tabağı yapacağım. Hı. Ah. Hadi bu da aldım. İçecek. Almayacağım. Bay bay. Ups, düşecek. Oo. Topladım.
Ben geldim. Gizli plan uygulamaya başlayabiliriz. Azıcık büyük bir meyve tabağı. Tamam. O zaman bir şey yemeyelim. Hadi ne yapıyorsun? Evet, bir de şu var ya, şu küçük kızın Milli Eğitim Bakanlığı çok kötü gidiyor. Sen ne biçim dizi seçtin ya? Aşk dizisiymiş mış mış mış. Kapat şunu. Yatağımda uyudum. Ne oldu? Aşk dizisini ayağıyla tuttun. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun? Tamam, çok ses çıkarma, duyacaklar. Uf kardeşim, illa bizi uyumaya zorlayacaksın ya. Aa. Yememişler hiç. Neyse. Ben şunu yerine koyayım, biz de artık uyuyalım. Hadi hayatım, ben koyayım, sen yukarı çık. Tamam. Şuraya mı koyuyorduk? Nasıl mışıl mışıl uyuyorlar. Yemiyoruz. Külahıma anlat. Nerede? Uykumuz yok. Yeter. Siz her zaman bizden sonra uyuyorsunuz. Biz saat 1'de uyuyoruz. Siz saat 12'de uyuyorsunuz. Ama kızım biz... Aman pardon. Biz saat 9'da, siz saat 12'de uyuyorsunuz. Bu bir haksızlık değil mi? Kızım ama siz daha küçüksünüz. Hayır değil. Bu ses ne ya? Anne, yoksa hayallerimi mi gerçekleştiriyorsun? Yok öyle bir şey. Yatağınıza girin. Ya anne, uykumuz yok. Ne yaparsanız yapın ilgilendirmiyorsunuz beni. Ya uyumayın, ya Netflix izleyin. Hiç ilgilenmeyeceğim. Aynen çocuklar. Anneniz haklı. Oh be, sonunda kabullenebildiniz. Sonuçta saat Sonuçta saat 18. Bir de. Ay pardon. Sonuçta saat 1. Arkadaşlar, bu videonun azıcık uzun sürdüğünü biliyorum. Bir de şu an yeni minişlerim geldi. Bunlarla oynatıyorum şu an ben. Diğer eski minişlerimi yerine koydum. Şimdi bugün bunlarla oynattım. Neyse, sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bay bay.